Bırarak ya.
Bırarak be! <laughs>
Kadın be.
Konuş bir kraliçem be.
Bugün e, gömlek giydim. Neden?
Neden?
Çünkü pazartesi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ben de gömlek giydim.
Selam, beni tanımayan herkese sesleniyorum buradan. <laughs> Ece ben, dijital pazarlama uzmanlığı yapıyorum bir e, güneş enerjisi firmasında. Aslında ben lisans eğitimi klasik arkeoloji üzerine aldım. Ancak üniversitenin son yılında oha işsiz kalacağım farkındalığıyla beraber <laughs> zaten her zaman hayalimde olan meslek iletişimle alakalıydı. Ne hikmetse lisansta arkeoloji okudum. Gerçi hiç pişman değilim. Çok fazla şey öğrendim ve hala da böyle bazı heykeller gördüğümde veya bir müzeye gittiğimde büyülenebiliyorum. İçimdeki meslek aşkı geçmemiş demektir <laughs> demek bu benim için. Sonrasında tamamen rotayı değiştirip yüksek lisans eğitimimi halkla ilişkiler ve kurumsal iletişim üzerine yaptım. Ek olarak da e, Boğaziçi Üniversitesi'nden bir dijital pazarlama iletişimi e, eğitimi aldım. E, ondan sonra da zaten benim için süreç başladı. Öncesinde e, kurumsal bir firmadaydım. Oradan ajans, şu an üçüncü iş yerim. Yani okurken de bir ajansta deneyimim vardı ama o daha böyle staj gibi düşünebiliriz aslında onu, o yüzden üç diyorum. Şu anda da enerji sektöründe gayet mutluyum. Yenilenebilir enerji üzerine çalıştığım için, doğayı sevdiğim için e, ve doğaya destek veren bir sektör içerisinde e, bulunduğum için kendimi aslında daha güvende hissediyorum.
Mia.
Mia hayatta sahip olduğum ilk varlık. Mia benim e, kedim. E, ve hep çocukluğumdan beri bir kedim olmasını hayal etmiştim ama annem istemiyordu. Bunu tek başına yaşadığım İstanbul sürecinde başardım.
Distopya.
Distopya bana kardeşliği hatırlatıyor. Çünkü sevgili Doğa Karataş'la beraber yaptığımız ve benim gerçekten çok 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 severek içerisinde bulunduğum proje ve kendisini çok sevdiğim bir şiiri.
Hayat.
Yani ne diyeyim ki? <laughs> Ya herkes farklı tanımlıyor hayatı. Ben, benim de muhakkak bir tanımım vardı. Ama hiçbir zaman benim tanımladığım gibi gitmedi.
Rakı.
Rakı bence herkeste içilmeyen ve içmek için bir sebep aranmayacak bir içki. Yani mutluyken de içilebilir, üzgünken de içilebilir ama en güzel sevdiklerinle içilir.
Scorp.
Scorp benim hayatımın gerçekten dönüm noktası diyebilirim. Çünkü Scorp başlamadan önce, yani ben Scorp'ta bir aktif olarak yer almaya başlamadan önce kendi sesimi bilmiyordum. Şarkı söylemekten çok çekiniyordum. Orada bir iki böyle şarkı söyledikten sonra güzel reaksiyonlar gelince birazcık kendime güvenmeye başladım. Ve yüksek sesle şarkı söylemeye de aslında orada başladım diyebilirim. Eskiden böyle Instagram'da, YouTube'da veya Facebook'ta birini görme, ya çok havalı duruyor bu çocuk ya da çok havalı bir kız bu falan dediğimiz insanların aslında yüz yüze gelince hiçbir ondan eser kalmadığını, aslında tam tersi kişiliklere sahip olduğunu, sadece dijital tarafta kendi kimliklerini öyle göstermek istediğini görünce dedim ki okey, <laughs> yani bu benim için güzel bir öğreti oldu. O yüzden de bu alanda çalışmayı zaten seçtim kendi içimde yani.
Müzik.
Müzik benim limanım. Benim için mutsuzken bütün öfkemi çıkarabildiğim, özellikle piyano. Piyano çalarken çok bilirim ağladığımı, bütün sinirimi, bütün hıncımı o tuşlardan çıkardığımı. Ve mutluyken de bir o kadar güzel notaları okuyup gayet sıkıntısız bir şekilde aslında hep sıkıntı yaşadığım yerleri bile rahatça çaldığımı. En yakın arkadaşlarımdan da ilk üçe girer diye düşünüyorum müzik.
İstanbul mu, İzmir mi?
Çok kötü, çok kötü, çok zor. Um, İzmir. Yani çünkü doğduğum, büyüdüğüm yer, sanırım evim burası yani.
Aşk mı, şarap mı?
<laughs> Ya çok zor. Aşk değil ya, tövbe aşk değil. Yani şöyle söyleyeyim, şarap. Çünkü e, şarap aşk varken de yanınızda olur, aşk yokken de yanınızda olur. Aşk varsa belki aşık olduğunuz adam şarap sevmiyor. Hop, asimile oldun hemen.
Hiç bu açıdan bakacağını <laughs> düşünmemiştim.
Abi sevmiyor şarap belki, yok midemi ekşitiyor falan filan diyecek, yersiz. Ben dediğim gibi çok fazla alkol, ya içeceklere, alkole, herhangi bir şeye çok anlam yüklemeyi sevmiyorum. Eğer o an canım şarap istiyorsa şarap içmek istiyorumdur ama şarap beni her zaman beslemiştir. Mutsuzken ağlatmıştır, mutluyken çakır keyif yapmıştır. Ama aşk yani genelde elem keder yani. Çok almayayım, o yüzden ben şarap diyorum.
Islak mı, sıcak mı?
Çok fenasınız. Ya maalesef sıcak. Kabak kızıyım diye söylüyorum. Sıcak her zaman daha e, manevi duygular uyandırır bende. İşte sevgi de sıcaktır, aile de sıcaktır. Birine sarılmak da sıcaklık yaratır. O yüzden sıcak diyorum ve Doğa Karataş'ın da Fav kitabıdır benim için.
McQueen mi, Off-White mı?
Off-White.
Stiletto mu, sneaker mı?
Sneaker. Hiç düşünmedim.
Şarkı söylemek mi, şarkı dinlemek mi?
Şarkı dinlemek, çünkü zaten dinlerken kesin söylerim.
Kalabalık mı yoksa sakin, sakinlik mi?
Aslında bunu pandemi öncesi belki konuşuyor <laughs> olsaydık net kalabalık diyebilirdim. Ama bu pandemi dönemi süresince o kadar kalabalıklar sanki cız, kötü falan gibi algılandı ki insanlar tarafından. Şimdi kalabalıktan korkar oldum. Ama artık belki de yaşımın da gerektirdiği bazı güncellemelerle sanırım sakinlik diyeceğim. Sakin kalıp doğru kararları vermek, <laughs> birazcık dinginleşmek, dinlenmek daha iyi gelir gibi düşünüyorum bana.
Üç tane şarkı önerisi alacağım senden.
İlk şarkı önerim yeni çıktığı için hem de herkes dinlesin istiyorum. Melike Şahin'den Hepsi Geçti.
Bağrımda durmadan öten.
İkinci şarkı önerim inanılmaz ses oynamalarının olduğu ve herkesin bence bayılacağı Tamino'dan Indigo Night. Üçüncü şarkı önerim de e, birazcık daha hareketli Tash Sultana'dan Jungle.
Üç tane film önerisi alacağım senden.
Birinci film önerim Yaşamaya Değer. Hayatı tümden sorgulatan bir film. İstediğim gibi yaşıyor muyum? Kendime göre bazı şeyleri evet, bazı şeylere hayır diyebiliyor muyum diye. İkinci film, bunu da çok tesadüf eseri Netflix'te izlemiştim galiba. Uyanışlar. Ee, onun da orijinal adı Awakenings olması lazım. Robert De Niro'yla Robin Williams oynuyor. Üçüncü filmimde bunun da orijinal adı Fransızca ve asla söyleyemem. O yüzden <laughs> Türkçesini söyleyeceğim. Yeni Ahit diye bir film. Öleceğinizi bilerek yaşasaydınız nasıl olurdu? Adamın telefonuna mesaj geliyor. üç saniye sonra öleceksin diyor. Telefona bakarken buradan bir kamyon geliyor. Pa!
Üç tane dizi önerisi alacağım senden.
İlk önerim tabii ki de Black Mirror olacak. Tepeden tırnağa e, nefis bir iş bence. İnanılmaz doyurucuydu benim için. O yüzden bir numaram Black Mirror. İki numaram Peaky Blinders. Tek bir sebebi var, o da Thomas Shelby, yani Cillian Murphy'nin orada <laughs> başrol olması. Üçüncüsü de aslında yeni bir iş. Daha böyle teenager dizisi diyebilirim. Daha kafa dağıtmalık. Tiny Pretty Things diye bir dizi. Bir bale okulunda geçen.
Üç tane seni etkileyen kadın, güçlü kadın önerileri.
İlk olarak mesleki anlamda beni etkileyen birinden bahsedeyim. Betül Mardin bizim mesleğimizde, bizim sektörümüzde idoldür Betül Hoca. Kendisiyle de çok kısa da olsa bir tanışma fırsatım olmuştu. Bilgi Üniversitesi'nde bir konferansa gelmişti. Ben mesleki olarak ve hayat olarak Ondan çok etkilendim. Bir diğeri Duygu Asena. E, lise yıllarındaydım yanlış hatırlamıyorsam ve annemin e, kitaplığında onun kitabını bulmuştum. Kadının Adı Yok. Şu anki düşüncelerim de şekillenmesine çok e, rolü vardır. Devrim niteliğinde sözleri olan, cümleleri olan ve düşünceleri olan bir kadın benim gözümde. Gerçekten çok güçlü bir kadın. Benim örnek aldığım ve sözlerini, cümlelerini aklıma kazıdığım bir diğer kişidir. Bir diğeri de Tezer Özlü. Çok çaresiz anlarımda çok okumuşluğum, çok e, gözyaşı dökmüşlüğüm, onun yaşadıklarıyla kendi yaşadıklarımı çok benzer bulduğum ve aslında yalnız olmadığımı hissettiğim, cümlelerine ve kelimelerine sığındığım biridir. Üçünün de aslında tek bir ortak özelliği var. Birbirinden farklı kadınlar. Ama tek ortak özellikleri tek başına güçlü bir kadın olarak hem ayakta kalabilmeleri hem de bu dünyada bir iz bırakabilmeleri.
Hangi sosyal mecraları daha sık kullanıyorsun? Ee, ne tip içeriklere yöneliyorsun?
Instagram ve LinkedIn diyebilirim. LinkedIn daha böyle mesleki olarak e, ilgimi çeken ve aslında zaman geçirdiğim bir platform. Instagram'da kişisel olarak. Instagram için aslında kısaca lifestyle içerik diyebiliriz. Yani makyajdan tut <laughs> yemeğe kadar bir sürü içerik benim ilgimi çekiyor. Özellikle make-up artistlerin yaptığı videoları <laughs> izlemek bilmiyorum beni çok rahatlatıyor. LinkedIn'de de daha kurumsal, özellikle global firmaların kurumsal gönderileri ve aynı zamanda kendi bağlantılarım arasında da bulunan insan kaynakları alanında ve kişisel gelişim, daha çok bu kurumsal taraftaki, kurumsal şirketlerdeki insan kaynakları departmanlarında çalışan ve uzmanlaşmış kişilerin gönderileri ilgimi çekiyor. Bir de son zamanlarda Clubhouse'da çok fazla zaman geçirmeye başladım. Ee, iyi bir girişim bence ee, ve yeni bir girişim baktığınızda ama çok hızlı bir şekilde yayıldı. Network sağlamak için çok iyi bir platform bu arada. Çünkü çok büyük firmaların yöneticileri de giriyor, çok büyük sanatçılar da giriyor. Ajans, özellikle ajans sektörü için konuşacak olursam bu işte geçen gün mesela bir odaya denk geldim. Influencer marketing nedir, ne değildir diye konuşuluyordu ve çok keyif aldım o sohbeti dinlerken. Clubhouse benim bayağı ilgimi çekti son zamanlarda. Ben babaannesiyle büyümüş bir kadınım ve hep onun böyle eski fotoğraflarına bakarken o kadar güzel kıyafetler, o kadar böyle muntazam duruş bile çok farklı. Babaannemin kıyafetlerini ben hala daha giyerim. Daha vintage zaten Allah'a şükür ki moda oldu. <laughs> Çünkü bence giyilmesi gerekiyor yani. Gayet güzel parçaları var kendisinin. O yüzden ben sanırım babaannemin kırk doğumlu olduğunu, otuz dokuz doğumlu olduğunu düşünürsek sanırım yetmişlerde, seksenlerde yaşamak isterdim. Yani babaannemin kıyafetlerine dönüp baktığımda hepsi birbirinin takımı, ayakkabı, işte yılan derisi, çanta yılan derisi, boynunda yılan derisi bir fular var falan ki ben fular çok severim. Eski fotoğraflara baktığımızda babaanneme soruyorum işte burada ne içiyorsunuz falan. E, gin tonik içiyoruz. O tabii falan diyorum ben. <laughs> Yani konyak zannetmiyorum. Çok hoşuma gitmemişti tadı ama şarap ve gin tonik üzerinden devam edebilirdim o zaman da.
Son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Benim gibi çenesi düşük insan olmaz mı? Başta da söylediğin gibi e, iki gün sonra oluyor sanırım Dünya Kadınlar Günü. Hem de bu kadar böyle hayatımı etkileyen kadınlar üzerinden falan konuşmuşken çok ufak bir iki şey söylemek istiyorum bununla alakalı. Aslında çok bir şey istemiyorum. Birçoğumuz çok bir şey istemiyoruz. Sadece kendi bileğimizin hakkıyla yürüdüğümüz yolda diğer tüm insanlar gibi rahat olmak, arkamıza dönüp bakma ihtiyacı hissetmemek ve güvende hissetmek istiyoruz ama bu sanıyorum ki şu anki dünya düzeni için biraz zor. Sadece artık rahat olmak, ölmemek, sadece ileriye bakarak yürüyebilmek istiyoruz. Dilerim bu Kadınlar Günü'nde de herkes Kadınlar Günü kutlu olsun deyip sonra hayatındaki herhangi bir kadına zarar vermez. Dilerim insanlar kendi düşünceleriyle tezat hareketler sergilemez. Dilerim ki Kadınlar Günü sadece bir şov malzemesi olarak kullanılmaz. Feminizmi kadınları koruyan erkekler ölsün mantığı barındıran bir düşünce değil de kadın erkek eşitliğini isteyen bir düşünce olduğunu kabul ederek insanlar bazı şeyleri anlayabilir. Dileğim bu. Tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Senin de Kadınlar Günün kutlu olsun.
Senin de kuzucuğum.
Tüm kadınları sarılıyorum.
Kocaman alkışlayarak kapatmak istiyorum. Çok da hoş oldu. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Canım benim.
Davet ettiğin için, beni buraya layık gördüğün için ben teşekkür ederim. İnşallah çok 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 güzel yerlere gidecek What We Catch. Başından beri zaten bunu konuşuyoruz. Marka hikayesine başından beri şahit olmak beni çok mutlu ediyor. Hepinizin Kadınlar Günü kutlu olsun.
Senin de Kadınlar Günü kutlu olsun. Herkesin Kadınlar Günü kutlu olsun. Bitti.
Bitti, kapat.
What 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 we catch catch.